Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle bir Orff eğitimi dersi gerçekleştireceğiz. Orff'un içine bardakları yerleştireceğiz ve bu bardaklarla bir ritim kalıbı oluşturacağız. Bu ritim kalıplarını da sizlere ilk önce izah ettikten sonra müzik eşliğinde, müziğin içine yerleştirerek yapacağız.
Birinci kalıbımızı ilk
İlk önce izah edeceğim sizlere. Onu bir evde egzersiz yapacaksınız. Daha sonra ikinci kalıbı da göstereceğim. Bu iki kalıbı gösterdikten sonra müziğin içine yerleştireceğiz. Birinci kalıbımızda ilk hareketimizi alkış yapıyoruz arkadaşlar. Alkışlıyoruz, tutuyoruz ve yürüyüş yapıyoruz. Alkışlıyoruz, tutuyoruz ve üç tane yürüyüş yapıyoruz. bir, iki, üç. Alkışla, tut. bir, iki, üç. Bu birinci kalıbımız. Bu birinci kalıbımızı şimdi hızlı bir şekilde yapıyoruz. Alkışla, tut. bir, iki, üç. Alkışla, tut. bir, iki, üç. Bu birinci kalıptı. Şimdi ikinci kalıbı gösteriyorum sizlere. Bardaklarımızı tutuyoruz ve yan tarafa bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. bir, iki, alkışla tut, yürüyüş arkadaşlar. Biraz karışık gibi gözükebilir ama yan taraflara yürüyüşler, alkışla tut, yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Yan tarafa, yan tarafa, alkışla tut, bir, iki, üç. Yan tarafa, yan tarafa, alkışla tut, bir, iki, üç. Evet, size şimdi iki kalıbı anlattık. İki kalıptan sonra e, şarkımızın içine yerleştireceğiz. E, şarkıda trafik şöyle ilerliyor. Birinci kalıp, ikinci kalıp, birinci kalıp, ikinci kalıp olarak ilerliyor. Şimdi şarkımızı başlatacağız. E, videonun sonunda da şarkının ismini size yazacağız. E, orada şarkıyı açıp evde de siz kendiniz bu etkinliği gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi müziğin içine yerleştiriyoruz çocuklar. Alkışla tut. Evet çocuklar, birinci kalıbı gerçekleştirdiğimizde aynı kalıbı dört defa yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Alkışla tut. Bu kalıbı dört defa yapıyoruz. Bu kalıbı dört defa yaptıktan sonra diğer kalıbı da iki defa yapacağız. Şimdi şarkının başına dönüyoruz. dört bu kalıp, iki diğer kalıp. Başlıyoruz çocuklar.
Üç, dört. Görmüş olduğunuz gibi ilk kalıbı dört defa yaptık. İkinci kalıbı da iki defa yaptık. E, bu şarkının sonuna kadar devam ediyor. Şarkının sonunda da biraz hızlanıyoruz. E, o hızı arttırmayı unutmayın. Şimdi en baştan yapıyoruz ve sonuna kadar geliyoruz. Siz de benimle birlikte bu sistemde çalmaya, vurmaya, orfu devam edin. Hadi bakalım, müzik geliyor arkadaşlar. Birinci kalıp. İkinci kalıp. Hızlanıyoruz. Ve şarkımız bitti çocuklar. Ee, benimle birlikte bu şarkıyı açıp bu yürüyüşleri yaparsanız e, bu etkinliğin size çok büyük faydaları olacak. E, bunu başarmaya çalışın. E, sizlerden bu video ile ilgili geri dönüşler bekliyoruz. Ailecek yaptığınız e, çalışmaları da bize atabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.